Hello kuşlarım, hoş geldiniz, hoş buldum. Bugün tek marka makyaj serimizin ikinci videosuyla beraberiz ve markamız Revolution. Revolution markası benim en sevdiğim markalardan biri çünkü uygun fiyatlı, fiyat performans ürünlerine sahip ve daha da önemlisi sık sık indirime giriyor ki ben sık sık indirime giren markalar severim. Lafı uzatmadan hep beraber makyajımıza başlayalım. Bugünkü makyajımda böyle soft glam, hafif gelinvari bir makyaj düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Başlıyoruz. Evet kuşlarım, saçlarımı topuzlu yaptım çünkü gerçekten odam şu an cehennem kadar <laughs> sıcak. Haydi gözlerimizle başlayalım. Maalesef ve maalesef Revolution'dan bir far bazım yok ama Revolution'un far bazı var. Onu bir ara alacağım ama bu ara değil. O yüzden doğaçlama yapacağım. Kapatıcımı far bazı gibi kullanacağım. Normalde hiç yapmadığım bir şey ama bazen böyle şeyler yapmak gerekebilir hayatta. Az biraz alıyorum. Geniş bir far fırçasıyla dağıtıyorum. Şimdi far paletleri konuşalım. Revolution'a girmeden önce I Heart Revolution'ın sevdiğim şeylerini göstereyim. Bu çili far paleti çok tatlı. İçi böyle. Avokado far paleti çok tatlı. İçi böyle. I Heart Revolution Revapuchos far paleti aşırı tatlı. Böyle köpüşlü, doğal tonlar, soğuk tonlardan oluşan. Bayağı güzel bir palet. Birthday Cake'i zaten kullanmıştım biliyorsunuz. Gayet sevdiğim bir palet. Ve yine renkli paletlerden Karpuz paletini de çok seviyorum. Dışı böyle, içi de böyle. Revolution markasının sevdiğim paletlerine gelelim. Size biraz da hani marka ile ilgili mesela atıyorum Watsons'a girdiniz, alışveriş yapmak istiyorsunuz. Revolution'dan ne alınır sorusuna da cevap bulabileceğiniz bir video olsun istiyorum. Renkli makyaj seviyorsanız Birds of Paradise'ı almanız lazım. Muhteşem bir palet. Şurada gördüğünüz üç far krem gibi. iki tane glitter'ı var ve matları da enfes. Bayılıyorum. Soft serisi var. Çok güzel. Bende üç paleti de var. Şimdi size tek tek göstereyim. En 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 old bu. Direkt Softex palet. İnanılmaz kullanışlı ama ambalajı birazcık dandik gördüğünüz üzere. Ama bu palet yıllardır bende var ve inanılmaz başarılı bir palet. O yüzden vazgeçemiyorum. Duruyor koleksiyonumda. İkinci paleti Extra Spice. Bugün bu paleti kullanacağım. Çünkü bu paleti çok seviyorum ve özlediğimi fark ettim. Ve üçüncü paleti Softex Super Spice Far paleti. Bu paletin şu lilası çöp. Gerçekten çöp ama onun dışındaki her renk çok güzel. O yüzden size bunu koşarak gidin alın diyemiyorum bu liladan ötürü. Çünkü ben lila farın başarılı olmasını aşırı istemiştim. Olmadığı için bunu öyle öneremiyorum maalesef. Bir de Revolution Pro'dan çok sevdiğim bir palet var. Onu da paylaşmak istiyorum sizinle. New Neutral Smoked Far paleti. Ben ne zaman smoky makyaj yapsam elim buna gider.
Aşırı sevdiğim ve çok kullandığım bir palettir. Vazgeçilmezimdir bu da. Aklınızda olsun. Göz makyajımıza başlayalım. Evet kuşlarım. Öncelikle şuradaki Cookie Dough rengini alıp katlanma bölgeme sürüyorum. Bugün size de daha demin söylediğim gibi böyle çok günlük, hatta böyle soft glam, gelin makyajı olabilecek tarzda bir makyaj yapasım var. İçimden niyeyse öyle geldi. Hatta o yüzden böyle beyaz bir üst giydim. Altımda ev şortum var <laughs> tabii ki. Sevdiğiniz YouTuber'ların çoğu videolarını altına don ya da ev şortuyla çekiyor bu arada kuşlarım. Size bir itiraf. Evet, gördüğünüz gibi Cookie Dough rengi efsane bir böyle kahvemsi geçiş rengi. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. <laughs> Mulled Wine rengini alıyorum ve bununla dış köşeleri böyle pembeleştiriyorum, bordolaştırıyorum. Evet kuşlarım, şimdi birazcık daha koyultacağım dış köşeleri. Enchanted rengini kullanıyorum. Bu böyle sıcak bir acı kahve. Şimdi geniş bir far fırçasıyla ilk rengi kullandım. Güzelce dağıtıyorum. Çok soft görünsün istiyorum çünkü. Her yerden dağıtıyorum. Şimdi buradaki Everyday adlı simli farı bütün iç köşe ve göz kapaklarıma uygulayacağım. İyice taşıyacağım yukarı falan ki o softluğa katkıda bulunsun. Aynen. Evet kuşlarım, bana göre çok soft <laughs> bir far oldu. Şimdi gözlerimin altını bir temizleyip geliyorum. Hello, geri geldi. Bakın böyle çok soft oldu. Çok hoşuma gitti. Şimdi maskaramızla gözlerimizi taçlandıracağız. Revolution'ın Lift and Define five D Lash Extra Dimension Mascara. Wow. beş D maskara işte ya. Bu maskarayı Sof'un videosunda görmüştüm ama çok beğenmiştim. Sonra Bihtoş dedi ki ben bu maskarayı çok seviyorum. Bihtoş seviyorsa ben de beğenirim diye düşündüm. İlk kez deniyorum. Gördüğünüz gibi kutusunu dan çıkaracağım. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Maskarayı açıyoruz. Fırçası böyle. Bakalım. Hadi bakalım. İlk kez deniyorum sizle beraber. Yapısı çok ıslak değil. Evet, tek kattaki etkisi bu. Kamerayı şöyle bir alayım. Hı. Tek kat. Şimdi iki gözüme de iki kat sürdüm. Bu gözüme birazcık bulaştırdım ama güzel duruyor sanki. Bakalım. Primer'ım olarak Revolution Pro'nun Hydra Matte Primer'ını kullanacağım. Revolution Pro, Revolution ve I Heart Revolution aslında aynı markalar. O yüzden hani birkaç ürünü dahil ettim. Tam olsun videomuz diye. Bu Hydra Matte Primer'ı ben gerçekten çok seviyorum. Fenty'nin Mattifying Primer'ından bence daha iyi. Hatta ikisini kıyasladığım bir Instagram postum var.
Kendiniz de görmek <laughs> isterseniz. Bu primer hem cilde nem veriyor hem de böyle matlaştırıyor. Cildi çok güzel hazırlıyor. Tam bir karma cilt ürünü. Eğer karma ciltliyseniz çok seversiniz. Bakın böyle bir diye bir softlaştırdı, fark ettiniz mi? Primer'ı çok seviyorum. Fondötenimize geçelim. Foundation olarak Revolution'ın bu neymiş bunun adı? Fast Base Stick Foundation'ı kullanacağım. F iki rengini. Bu ürünü kardeşimden <laughs> çaldım yine. Ama ben yani birazcık fazla kremsi benim için. O yüzden az kullanacağım ama güzel bir ürün. Sadece birazcık fazla kremsi. Yani kuru ciltliyseniz, normal ciltliyseniz sevebileceğiniz bir ürün. Öyle diyeyim. Rengi F iki bu arada. Bana bir yarım ton açık gibi ama hallederiz ya, hallederiz. Evet, incecik bir kat sürdüm. Çok çok az alarak. Şimdi ihtiyacım olan yerlere ikinci katı geçeceğim. Kremsiliği gerçekten güzel bu arada ama bazen bir tık kontrol kaybı yaşayabiliyorum bu kadar kremsi olduğu için. Şimdi kapatıcımıza geçtik kuşlarım. Kapatıcı olarak benim çok sevdiğim Revolution'un Conceal and Hydrate kapatıcısını kullanacağız. Bendeki rengi C üç. Bunun bir de Conceal and Define'ı var. Daha böyle naz bir şişesi var. Ben onu sevmiyorum maalesef. Yani bende böyle pul pul saçma duruyor. Bu üründe hiç öyle bir şey yaşamıyorum. Ve kapatıcılığı gerçekten bayağı yüksek. Bakın iki nokta koydum. Gördünüz mü? Bir de bunun Infinity var. Böyle daha siyah bir band geçiyor yanından. Onu denemedim ama kardeşime verdim. Onun hakkında güzel şeyler duymadım açıkçası. Conceal and Hydrate tavsiye ederim. Evet kuş. <laughs> Ay parçası olduk yine. Şimdi pudramızla bunu bir tık dengelemeyi ummaktayım. Pudra olarak da Revolution'un Conceal and Define pudrasını kullanacağım. Bu ürünü daha yeni aldım. Satin Matte Powder Foundation with Hyaluronic Acid and Cannabis Sativa. Yani içinde hyaluronik asit ve cannabis varmış. Dun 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 dun. Tamam, sakin. <laughs> Şimdi bu pudra bir fondöten aslında, kapatıcılığa sahip. Bendeki rengi P bir. Evet, bu birazcık bize yardımcı olacak. Bununla her yerimi sabitleyeceğim. Tek sorunu aşırı tozutuyor. Dikkatli olun derim. Ama ambalajı aşırı tatlı. Bakın böyle bir kapağı var ve bunun üzerinde böyle bir süngeri var. Kapakla sünger böyle aşırı güzel bir dokunuş olmuş ya. Pudra şu an çok güzel durdu. Pudra güzel duruyor. Devam edelim. Şimdi kuşlarım. Bronzerım maalesef yok ama allığım ve aydınlatıcım var. O yüzden biz de onları kullanacağız. Allık olarak bu Vintage Lace Intense Dual Pigment Blusher <laughs> paleti kullanacağım. Buradaki şu renk çok hoşuma gitti. Onu bir deneyelim bakalım. Yani daha hiç yüzümde kullanmadım bu paleti. Oha! En açık renk bu kadar pigmentli mi? Yok artık.
Ya bu en açık renk. O zaman şu renk nasıl acaba? Allah bilir. Aa, ama çok güzel. Ben biliyorsunuz allık delisi biriyim. Bizim için allık hiçbir zaman çok fazla olmaz zaten. Ay çok güzel ışıldıyor. Görebiliyor musunuz acaba? Bir saniye ya. Heh, bakın. Çok güzel. Vay be, vay, bir dakika, bir dakika. Çok gaza geldim. Bir saniye, biraz daha sürelim. Abi. Oha, o kadar değişik ki. Görüyor musunuz? Wow. Wow. Şimdi aydınlatıcımıza geçtik. Yine Soph X Revolution'ın serisinden ikili aydınlatıcı paleti Sugar Frosting rengi. Bendeki en açık renk. Ben bu aydınlatıcıya bayılıyorum. O kadar güzel ki. Şu daha ten rengime yakın olan da çok güzel ama bu bam bam bam. Hatta size göstermek adına ilk önce ten rengime yakın olanı süreyim. Gördünüz mü? Öbür tarafta daha iyi görürsünüz. Birazcık bekleyin. <laughs> Sürekli kullandığım bir ürün. Of ya. Çok güzel oldu. Şimdi bu beyazdan da birazcık atalım üstlere. Bu böyle bayağı olayı şey yapıyor. Gördünüz mü? Ben bir şu kirpik dibimi toparlayayım. Çünkü oraya maskara bulaştırdım. Onu bir toparlayayım. Saçımı açayım falan. Yanınıza geleyim. Rujumuzu ve kaşımızı yapalım. Evet kuşlarım. Saçlarımı da açayım. Oh, işte şu an kendime benzedim. Saçlarım topluyken hiç kendim gibi hissetmiyorum. Ama bu benim. Şimdi kaşlarımızı yapalım. Kaş ürünü olarak Revolution Pro'nun bu Volume and Sculpt kaş jelini kullanacağım. Bendeki rengi Warm Brown. Baya baya kaş yapan pigmentli bir ürün. Fırçası minnacık. Çok güzel ama birazcık sıvı bir yapısı var. O yüzden bulaşmaya meyilli bir ürün. Ben de bu yüzden dikkatlice uygulayacağım. Gördüğünüz gibi baya baya pigmentli. Ve bu ürün kalıcılık konusunda çok çok başarılı. Bununla uyuyakaldığım oldu yani ve asla kıpırdamıyor. Fiyatı da uygun. Evet kuşlarım, hakikaten bu böyle bam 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 kaş yapıyor. Ya. Şimdi dudaklarımıza geçtik. Ruj olarak Revolution'un bu saten lipstick miydi? Neydi? O serisinden chauffeur rengini kullanacağım. Bu inanılmaz güzel bir nude. Gördüğünüz gibi bayağı güzel. Yapısı da çok iyi. Kalıcılıkları bayağı başarılı. Ne kadar çok bayağı dedim. Son olarak öldürücü darbe olarak Revolution'ın bu Pout Bomb Plumping Lip Gloss'larından Kiss rengini kullanacağım. Bu çok güzel bir lip gloss kuşlarım. Bakın ne kadar <laughs> kullandığımı.
Hafif mentollü yakıyor ve gerçekten böyle plumping bir etkisi var valla. Evet, şimdi sizi yakınlaştırıyorum. Evet kuşlarım, makyajımızın bitmiş hali bu şekilde. Evet kuşlarım, daha güzel bir açıya geçtim. Umarım ışık daha güzeldir. Size makyajımın bitmiş halini göstermek için. Sevimli oldu ya. Yani biliyorsunuz ben daha fazla renk, böyle bom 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 bir şeyler, glitter falan severim. Ama bugün böyle bir soft olasım geldi ya. Her zaman böyle bam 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 olamayız ki. Ben makyajla evlenir miyim onu bilmiyorum. <laughs> Hani böyle gelin makyajı gibi dedim ya size, çok da gelin makyajı olmadı sanki ya. Neyse kuşlarım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Revolution'u gösterdiğim ürünlerini çok beğeniyorum ben. Ve Revolution bence fiyat performans olarak harika bir marka. Revolution, Revolution Pro aynı yerlerde satılmıyor maalesef. Revolution ve I Heart Revolution Watsons'da satılıyorken Revolution Pro Rossmann'da satılıyor ama hepsi sık sık indirime giriyor. Takip edebilirsiniz bunları. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın öncelikle. Eğer beni beğendiyseniz abone de olun. <laughs> Bu olmadı ya. <laughs> Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın kuşlarım. Ve beni beğendiyseniz, makyaj yapışımı, tarzımı, konuşmamı, oyumu, buyumu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi bir sonraki videomda bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.